Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl PUBG'de loading hatası alanlar için onun çözümünü anlatacağım. Loading hatası sıkıntı oluyor çünkü loading'de kalıyor ve oyun açılmıyor. Bunu nasıl çözebiliriz onu anlatacağız bu videomuzda. Şöyle PUBG'yi buraya koyduk. Sıkıntı yok, tamam. Onu aldık. İlk olarak Steam açacağız. Steam'de her zamanki yaptığımız gibi şöyle özellikler diyeceğiz. Yerel dosyalar. Yerel dosyanın bütününü doğrula. Şu PUBG'yi şimdi kapatmamız gerekiyor. Ki kapattık, bütününü doğrula diyeceğiz. Aynen. Şimdi açıldı. Şöyle biraz bekletecek bu bizi. Hard diskinin hızına göre o loading olacak. Ben buraya geçeceğim. Ve bitti. Kapattık onu da. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi Steam'i kapatacağız. Steam'den çıkış yapacağız. Şunu da kapattım. Ve ilk olarak PUBG'ye girmeyeceğiz. Bu çok büyük bir yanlış. İlk olarak Steam'e gireceğiz. Steam'i kapatacağız. Görev yöneticisini açacağız. Görev yöneticisini şöyle, şu Steam'i kapatayım artık. Steam'e basacağız. S'ye basıp. Steam'leri bulacağız. Hepsini teker teker kapatmamız gerekiyor. Kapattık hepsini. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir Steam'le ilgili hiçbir şey kalmaması gerekiyor. Tamam, şu an hepsi kapandı. S'ye bastığımda Steam'le ilgili hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Buradan çıktık ve artık Steam'e geleceğiz. Şöyle yönetici olarak çalıştıracağız. Evet diyeceğiz. Şöyle güncellemesini bekleyeceğiz. Hesabı bağlanıyor. Bağlanacak. Biraz bekletiyor buralar. İnternet hızınıza göre. Ve Steam açıldı artık. Bu saatten sonra oyuna giriş yapabiliriz. Oyna diyelim. Çıkalım Steam'den. Oyuna girecek şimdi. Şöyle.
Gördüğünüz gibi oyunu açmayı başardık. Dediklerimizi yaparak oyunu açıp oynayabilirsiniz. Bu sıkıntı 1.0 sürümünde geçerli zaten. Geçen sürümde böyle bir sıkıntı yoktu. Bunu da çözmüş olduk. Eski çözümü de şu yukarıdan bakabilirsiniz. Orada da eğer oyununuzda crash report hatası alıyorsanız öyle çözebilirsiniz. Burada loading ekranında kalıyorsanız öyle çözebilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkürler. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım lütfen.